Bebe ben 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 sana dün gece çok haksızlık ettim ama biliyorum çünkü çünkü ben şey sandım. Cihan. Bebe ben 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 sandım ki ben. Cihan Cihan bak gö gö gü, gö gü, göldürü. Ben daha fazla. Yüdüyüdüdüdüdüdüdü istemiyorum. Bebe ben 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 bildiğim şeyleri duymak istemiyorum ben yalvarırım bebe şeyleri duymak istemiyorum ki. İstemiyorum yalvarırım. E, e. Yalvarırım şimdi değil. Şimdi Şimdi değil bilmek istemiyorum. E, şimdi e, Cih Şimdi değil. Babam bütün ilgisini ona veriyordu. Ağlaması evine her köşesine ...siz evin her yerindeydi... ...ben onun varlığını... ...unutmaya çalışırken... ...annemi elimden aldığını unutmaya çalışırken... ...o ağlaya ağlaya... ...ben hep buradayım diyordu sanki... ...ben artık hep buradayım... ...buradayım diye bağırıyordu... ...ben susmasını bütün kalbimle istedim... ...eve gelip hayatımıza alt üst etmemiş gibi olmasını istedim. Olmadı. Onu susturmak zorundaydım. <laughs> Onu susturmak zorundaydım. <laughs> kardeşim benim. <laughs> Ona bu hayatı ben verdim. <laughs> Doktorlar... ...hipoksik şok diye tanımladılar. Benim marifetimin adı hipoksik şok. Nefesini kendi ellerimle kesip... ...onu bu hale ben getirdim. Cihan benim en acımasız ezerim. ...ellerimi tutmak isterdi. Hatırlıyorum. O... Oh. ...bu... Oh. ...küçük... ...tidrek elleriyle... ...bana dokunmak isterdi. Tutmak isterdi. Elleriyle bana abla diye uzandığında... <laughs> ...ben de onu daha, daha şiddetle etmek isterdim. <laughs> beni sevmesi... ...beni sevmesine tahammül edemiyordum. Beni sevmesinden nefret ediyordum. Sonra da... Arkama dönüp bakmadan kaçtım gittim. Yardım almalısın Gülfem. <laughs> Gerçekten. <Kardeşim. gülüyor> Bana kim yardım edebilir? Ha? Kardeşimin hayatını mahvettim. Bana kim yardım edebilir? Kardeşin. Sana sadece kardeşin yardım edebilir. Cihan seni affetmeden, sen kendini affedemeyeceksin. kendini affedemezsin Gülfem. Neden? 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 Neden yasakmış ya neden? Çatı katında kapalı tutuyorlarmış. Sadece Halide Hanım giriyormuş yani. Enver Bey de giriyor bir kere, ben gördüm. Ben gördüm. Orada, işte. Orada işte. Ne kadar yaramazsa demek, hep cezalı. Adı ne acaba? Adı, adı... Enver Bey'in Yaramaz oğlu işte. Gülsem. Gülsem. O küçük kızı affetmek zorundasın. Duydun mu? Bu yükü daha fazla o küçük kızın omuzlarında bırakamazsın. Bu yükün altında ezilmek zorunda. Bu benim cezam. İster affedilmek iste. İster cezanı çekmek iste. Cihan affedecekse etmeli. Cezalandıracaksa da cezalandırmalı. Başka yolu yok Gülfem. O çocuk bu soruyla yaşıyor. Neden? Neden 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 hep neden ve sen cevabı bile bile onu hayatının cevabından mahrum bırakmaya hakkın yok. <Gülüyor> <Gülüyor> Tamam evrure geldim. Eylül. <laughs> <Gülüm. Gülüyor> Konuştun değil mi Cihan'la? Boşanmak istediğini söyledin mi? Güldürü niye ağlıyorsun? Güldürü konuşmadı mı Cihan'la? Boşanmak istediğini söylemedin mi? Yapamam. Yapamam ben bunu ona yapamam. Boşanmak istediğini söylemedin mi sen? Konuşamadın mı? Ömer. C ki her şey o, o kadar k kafam benim karışık ben. <laughs> sen. Kafan karışık ha? Kaybedeceklerin yüzünden mi karışık kafan? Ne diyorsun sen? Daha açık söyleyeyim. Cihan'la evlendikten sonra sahip olduğun hiçbir şeyden vazgeçemiyorsun değil mi? Soyadından, köşkünden, atölyenden, gülfemle olan savaşından, hiçbirinden vazgeçemiyorsun değil mi? Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Benim bildiklerim bana yeter Gülru. Ben senin neye arkanı dönüp dönemeyeceğini çok iyi biliyorum. Hırslarını, tutkularını çok iyi biliyorum merak etme. Ömer bu, bu fazla, bu, bu çok fazla. Git. Şimdi git. Şimdi git buradan. Kendini yeniden yarattığını düşündüğün soyadınla, o hırsların abidesi atölyende oynamaya devam et. Canı kıyamıyorum diye de kendini kandır. Ama beni kandıramazsın. Artık kandıramazsın. Duymasaydım. Keşke duymasaydım. <laughs> duymasaydım. Sen... Sen bizi duydun değil mi? Gülfem'i duydun değil mi? Gülru! Bu sizin Gülfem'le savaşınızda kullanacağım bir silah olamaz.